Katarak hastalığının önlenmesi aslında çok da mümkün değildir. Ancak yapılan çalışmalar göstermiştir ki bol antioksidanla beslenen canlılarda katarak gelişme sıklığı daha azdır ya da daha ileri yaşlara taşınabilir. Bu da hastamızın doğal ömrünü tamamlayıncaya kadar görüşünü kaybetmemesi anlamına gelebilir. Kedilerde ise şayet göz içerisinde yangısal bir başka hastalık varsa vakitlice zaman kaybetmeden bu hastalığın tedavi edilmesi katarak gelişiminin önüne geçebilmektedir. Ve tabii köpeklerde diyabet. Şayet hastanızda bir diyabet varsa bir an önce şeker seviyesinin dengelenmesi, kontrol ve takip altında olması katarak gelişimi olasılığını azaltabilmektedir.